Selamlar arkadaşlar. Hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bu video içeriğimizde sizlerle birlikte Rollercoin'e bakıyor olacağız. Rollercoin'deki yeni güncellemeleri sizlere söyleyeceğim. Ve daha sonra bu video içerisinde özel olarak sizlere hangi coin'i neden kazmalıyızın cevabını veriyor olacağım. Video içeriğimize geçmeden önce kanalımızda kendi yaptığımız yatırımları sizlere açık bir şekilde paylaşıyoruz. Bu yaptığımız yatırımlardan ve kazandığımız paralardan sizlere örneğin son videomuzda günlük yirmi beş dolar ve onun öncesindeki videoda bir ayda nasıl yüz bin T L'ye kazandım, sizlere bunun videosunu hızlı bir şekilde yetiştirdim ve kesinlikle izlemeniz gereken ve eğer yoksa içerideki yatırımlı platformlara üye olmanızı kesinlikle önerdiğim videolar arasında son iki video. Bu videonun başında dahi bu kadar değerli bilgileri sizlere verdiğim için kendimle gurur duyuyorum ve mutluluk duyuyorum bundan. Bizler kazandık, sizler de kazanabilirsiniz. Bunun gibi çeşitli yatırımlı platformları ve yatırımsız platformları sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Eğer sizler de bu tarz platformlarla ilgileniyorsanız kanalımıza tek tuşla abone olarak bizlere destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için yaptığınız bu abone olma tuşu gerçekten çok önemli. Vakit kaybetmeden hemen Rollercoin içeriğimize geçelim. Ana sayfamı açtığım zaman görüyorsunuz ki odamın şekli retro bit olan retro temalı bir oda temasına geçti. Gerçekten ben bu tarz temaları çok seviyorum. Daha önceki videolarımızda gerçekten ciddi manada Rollercoin'in ne olduğundan, nerelerden para kazandığından sizlere bahsetmiştim. Ancak bu video içerisinde kısaca bir giriş yapalım. Rollercoin'de sizler iki farklı şekilde güç kazanabiliyorsunuz. Bir tanesi madenciler aracılığıyla, diğer sistem ise oyunlar aracılığıyla. Oyunlar oynadığınız zaman sizler puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar sizlere gigahertz cinsinden güç elde ettiriyor ve bu sayede sizler sistemden para kazanabiliyorsunuz. Tabii ki şu anda madenciler almak çok daha etkili ve verimli bir şey. Bizler peki burada nasıl para kazanıyoruz? Bu elde ettiğimiz güç ve bizler gibi sistem içerisinde oyun oynayanların tamamının gücü birleştiriliyor ve bu güce atfedilen bir blok değeri oluyor. Yani sizler örneğin yüz yetmiş iki E H güç için kırk bin satoshi'lik bir miktar belirlenmiş. Bu gücün sizin gücünüze oranına kıyasla belli bir miktar sizlere ödüyor. Benim şu anda her on dakikada bir kazandığım miktar yüz bir nokta on sekiz Satoshi. yüz bir nokta on sekiz Satoshi bir ay içerisinde bizlere sıfır nokta iki sıfır beşlik bir Bitcoin kazancına denk geliyor. Bu da gerçekten güzel bir kazanç biçimi. Şu anda sezon on retro temalı bir sezonumuz var. Ve bu sezonda bizler gerçekten bayağı bir ilerledik. Şöyle bakacak olursam yirmi Games'te tamamlamışız. Bakacak olursak şu anda beşinci kısma kadar ilerledik. Bu sezonu almayı hedefliyorum. Gerçekten güzel madenciler var. Yükseltme yapınca ciddi miktarda bir güce denk geliyor. Tabii ki bu yükseltmeler birazcık pahalı olsa da Season tokenleri de kullanarak çeşitli kasalar açacağız ve bu kasalarla birlikte bizler parçaların sahibi olacağız. Bu şekilde de bir yükseltme hedefliyoruz uzun vadede. Bakacak olursak gerçekten ödüller çok güzel. Ben mesela şu andaki şu odamın skinini dördüncü seviyedeki skin olarak aldım ve bu sayede kullanabiliyorum. Beşinci ödülümüz ise bir tane madenci. İşte altı, yedi, sekiz diye aşağı doğru iniyor. Gerçekten güzel madenciler var. Bu arada dört beş tane değil, daha fazla madenci sizler bu sezon içerisinde satın alıyorsunuz buradan. Benim buradaki hedefim ortalama olarak sezonun sonuna doğru bu sezon pass'i almak. Activate Pass dediğim zaman dört yüz seksen dokuza kadar düşmüş durumda. Her bir level atladığınız zaman on beş R L T indirim sağlıyor. Bizler ortalama olarak on üç on dörde kadar gelebilsek yine bizler için faydalı olacaktır. En son videomuzda gücümüzün dört yüz beş P H civarında olduğunu fark ettim az önce. Ve arada otuz dört otuz beş P H'lik bir ekstra güç var. Bunu da yine sistem içerisindeki çeşitli madencilerden sağladım. Şu anda hangi madenciyi aldığımı hatırlamıyorum bile. Şu anda gözüme bir madenci ilişti. three years madencisine oldukça düşük bir meblağa satın aldım ben. Şu anda hatırlamıyorum miktarını. Üçüncü sayfaya bakacak olursak burada şu madenciyi yine yeni aldık. iki yüz altmış bin gigahertz'lik. Şu serinin devamı diye hatırlıyorum. Bubbles, çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Şu ve şu madenci birbirinin devamı niteliğinde olabilir. Bu sayfada da şu anda gözüme çarpan yeni aldığımız madenciler maalesef yok. Gördüğünüz gibi bu tarz madencileri sizler de satın alarak sistem içerisinde ekstra güçler elde edebilirsiniz. Ve bu güçler sayesinde de sistemden paranızı çekebilirsiniz. Ancak bizim bu videomuzun amacı genel bir Rollercoin bakışı ve hangi kripto parayı kazmamız gerektiğini tekrardan sizlere hatırlatmak. Daha doğrusu bu bir süreç, değişebiliyor. Hangi kripto para kazançlı sizlere bunu gösteriyor olacağım. Bu web sitesi şu şekilde çalışıyor. Sizler buraya ağ gücünüzü giriyorsunuz. Kazım gücünüzü giriyorsunuz. P H olarak değiştirdim. Daha sonra blok ödülü olarak Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, Binance Coin, Matic, hangi coin kazacaksanız bunu yazıyorsunuz. Ve burada blok süresi on dakika olarak sabitlenmiş. Değiştirebilirsiniz ancak on dakikadan fazlaya çıktı da oluyor bazen. Biz genel olarak on dakikayı sabit olarak kabul ediyoruz. Örneğin sizlerle birlikte Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e bakmak için Network Power kısmına geliyorum. Burada Bitcoin'in yüz yetmiş üç nokta dokuz olduğunu görüyorum. yüz yetmiş üç nokta dokuzu yazdım ben buraya. Daha sonra kendi gücümü yazacağım. dört yüz otuz yedi nokta iki. dört yüz otuz yedi nokta iki P H olduğunu belirttim. Bitcoin için şu anda benim alacağım kar hesapla kısmına tıkladıktan sonra çıkacaktır. Bakıyoruz aylık olarak dört yüz otuz dört bin dört yüz otuz dört. Yani sıfır nokta iki sıfır dörtlük bir kazancımız var bizim.
Aynı bunun gibi diğer kripto paraları da hesaplayabiliriz. Aynı sitenin yaptığı farklı bir bakış açısıyla kazançlar mevcut. Buradaki kazanç ise sizlerin en iyi kazancının hangisi olduğunu sizlere sırasıyla gösteriyor. Ben buradaki E H kısımlarını doldurup hemen geliyorum. Tüm değerleri buraya girdim ve en aşağı kısma kendi kazım gücümü yazdım. Hesapla kısmına tıkladığım zaman burada benim roller token olarak aylık yüz seksen dokuz dolar kazandığımı bizlere söylüyor. Tron olarak bizlerin en kazançlı olduğumuzu söylüyor. Ancak biliyorsunuz ki Tron'un şu anda yatırma işlemleri açıldı sistemde. Hala daha çekim işlemleri açılmamış durumda. Ancak ben şimdi paraya ihtiyacım yok, birkaç ay sonra alsam diyorsanız Tron kazım işlemi şu anda gerçekten çok karlı. Yine Litecoin işlemi de çok karlı, yüz otuz iki nokta otuz dört dolar. Bundan sonra sırasıyla Ethereum, Bitcoin, Polygon, Binance Coin, Solana ve Dogecoin geliyor. Ancak burada şöyle bir durum da var. Diyelim ki buradaki meme coin olan Dogecoin'i sizler kazıyorsunuz. Ancak meme coin'leri biliyorsunuz ne yapacakları, sağı solları belli olmuyor. Buradaki aylık kazancınız elli dolar değil de bir andaki katına çıkarsa diyelim ki yüz yüz elli dolara kadar da çıkabilir. Bu tamamen aslında bir yönüyle de sizin stratejinize bağlı. Örneğin Bitcoin burada seksen yedi dolar kazandırıyor. Ancak çok uzun vadede bu seksen yedi dolar belki de çok daha fazla olacak. Çünkü Bitcoin değeri belki de yüz elli iki yüz bin dolarlara kadar çıkacak. Burada sizin kendi stratejiniz ve gelecekte neler olabilir bunları birazcık da öngörmeniz gerekiyor. Ancak şu kafadaysanız her ayın sonunda ben paramı çekerim, Türk lirasına dönüştürürüm bunu ve ben bunu harcarım derseniz de o zaman yukarıdakilere bakmanız gerekiyor. Şu anda Roller Token sistem içerisinden çekilemiyor. Tron da şu anda çekilemiyor. Litecoin de çekilemiyor. En mantıklısı burada Ethereum olarak gözüküyor. Ethereum kazabilirsiniz. Daha sonra Bitcoin geliyor. Polygon, Binance Coin diye aşağı doğru iniyor. Tron ve Litecoin'in blok ödül zamanı on dakikada bir olarak hesaplanıyor. Ondan dolayı aslında burada Tron, Litecoin dışında Ethereum, Bitcoin ve Dogecoin haricindekilerin bu blok zamanı bazen değişebiliyor. on dakika olmuyor, on bir, on iki dakikaya kadar çıkabiliyor. Bunu da şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Network Power kısmındaki Power Chart'a basıyorum ve burada örneğin Tron'a bakalım. Görüyorsunuz ki average time per block on dakikadan birazcık yükselmiş. on dakika üç saniye, on dakika iki saniyeye kadar çıkmış. Ancak burada Bitcoin, R L T de dahil genelde on dakika civarındadır. Öyle aman aman bir değişiklik yoktur. Şöyle bakacak olursak yine aynı Ethereum'da aynı. Başka ne dedim? Dogecoin'de yine aynı seviyede. Her on dakikada bir. Ancak mesela örnek olması bakımından bakalım tekrardan. B N B'ye bakalım mesela.
B N B'de de uçuş başlamış diyebilirim. Bu genelde böyle yükseliyor on bir on ikiye doğru, sonra tekrar iniyor. Matic'e bakabiliriz. on dakika on üç saniye ortalaması. on dakika beş saniye kadar çıkmış. Solana'ya bakabiliriz. Mesela on dakika otuz dokuz saniye görüyorsunuz. Yükselme başlamış. on bir dakikalara çıkmış bir ara. Litecoin'e bakacak olursak yine bu da bu aralar sakin, ancak yine bugün bir yükselişe doğru çıkmış. Buradaki bu yükselişleri de sizler takip ederek yapacağınız coin kazım işlemini belirleyebilirsiniz. Benim bugünlük Bitcoin kazım işlemim bu kadar diyorum ve bunu değiştiriyorum. Örneğin ben şu anda bundan sonra birazcık Tron kazmak istiyorum. Bunu değiştirmenin yolu da şu. My Power kısmına geliyorum. Split Power'a basıyorum. Buradan Bitcoin'i sıfırlıyorum. Tron mu kazacağım? Burayı yüz yapıyorum ve Save Changes'e bastığım zaman benim artık Bitcoin değil Tron kazıyor olduğumu göreceksiniz. Ve her on dakikada bir, yani ortalama on dakikada bir sıfır nokta dört Tron benim hesabıma geçecek. Bu aslında ileriye dönük bir yatırım olması açısından gerçekten güzel. Sizler de aslında sistemi birazcık da öğrenerek ve en önemlisi kendi stratejinizi belirleyerek sistem içerisinden bir coin kazma işlemini seçebilirsiniz. Dediğim gibi meme coin'lere yönelebilirsiniz. Yakın zamanda belki açılabilir, Floki açılabilir, Shiba açılabilir. Bunların kazımına yönelebilirsiniz. Bunun dışında yine şu anda hali hazırda var olan Dogecoin'e de yönelebilirsiniz. Daha böyle yüksek kar etmek istiyorum derseniz de Tron olabilir, Ethereum, Bitcoin gibi çeşitli kripto paraları seçebilirsiniz. Bu video içeriğimizde de sizlere hangi kripto parayı neden seçmeliyiz anlatmaya çalıştım. Bir sonraki Rollercoin video içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.